Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek renk yazma üzerinde tek renk ipimle tek sırada gidilen güzel bir model anlatımı yapacağım hanımlar. Kolay ve gösterişli bir model arıyorsanız bu model tam istediğiniz gibi olacak. Dilerseniz hemen modelimizin yapılışına geçelim. Daha önceden bu şekilde zürafalarımı ben hazırladım hanımlar. Şimdi modelimi yine aynı renk zürafalarımın üzerine bu şekilde kuracağım. Hemen şöyle ilk zürafama düğüm atıyorum. Bir zürafa yapıyorum buraya bakın. Hemen bir zürafa daha yaptım. Bu şekilde. Hemen içine geri dönüyorum. 3 tane pırpır yapacağız buraya. 1, 2 ve 3 bakın. Bu şekilde. Hemen 3. pırpırımın içine geri dönüyorum burada. Ortadaki pırpırıma atlıyorum. Ve baştaki pırpırıma atlıyorum. Bu şekilde 2 adet bakın zürafam olmuş oldu. Hemen baştaki zürafamın içine geri dönüyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen diğer şuradaki ikinci gözlemime atlıyorum. 3 tane pırpır da buraya yapıyorum. 1, 2 ve 3. Biraz büyük oldu. Bu şekilde. Bakın şimdi 1 2 tane zürafa bırakıyorum arada. Üçüncü zürafamın üstüne şu şekilde biraz eğdirerek modelimi bakın iniyorum. İki tane buraya zürafa yapıyorum. 1 2. İkinci zürafamın içine geri dönüyorum. 1 2 3 tane pırpır yaptım. Hemen üçüncü pırpırımın içine geri dönüyorum. Ortadaki pırpırımın içine geri dönüyorum. Ve baştaki pırpırıma. Burada iki tane gözleme oluşturdum. Hemen ilk gözlememin içine tekrar geri dönüyorum. 1 2 ve 3 pırpırım. Şimdi ikinci gözlemime atlıyorum tekrar. 1 2 3 pırpır. 1 2 zürafa boş bırakıyorum. Üçüncü zürafamın içine bu şekilde biraz eğdirerek modelimi atlıyorum.
1, 2 zürafa yaptım. İkinci zürafamın içine geri dönüyorum. 1, 2, 3 tane pırpır yaptım. Üçüncü pırpırımın tepesine geri çıkıyorum. Ortadaki pırpırımı bir zürafa yapıyorum. Baştakine batıyorum. Bir zürafa yapıyorum ya da gözleme. Bakın. Hemen içine geri döndüm. 1, 2, 3 pırpır. Diğer gözlemimi atladım. 1, 2, 3 pırpırım oldu. 1, 2 tane zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafama iniyorum. 1, 2 zürafa yapıyorum. İkinci zürafamın içine geri dönüp modelime devam ediyorum. Hemen ben bir iki tane daha tamamlayıp geliyorum. Evet, modelimi bu şekilde tamamladım, geldim bakın. Hem çok gösterişli hem çok basit. 2 günde yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çok çıtı pıtı, çok zarif duruyor. Sizler de beğendiyseniz bir like atmayı ve bir yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.